Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nazım birimi beyittir. Evet, bu söylenebilir. Çünkü iki dizeden oluşan nazım birimlerinden oluşturulmuştur. Gazel tarzında yazılmıştır. Evet, bu da söylenebilir. A, A, B, A, C, A uyak düzenine sahiptir. Ki gazelde de aynı uyak düzeni vardır. Arapça, Farsça kelimeler kullanılmıştır. Evet, bu da söylenebilir. Kaşaneler, viraneler, daruşşifa. Bu sözcükler Arapça, Farsça sözcüklerdir. Soyut bir konu ele alınmıştır. Hayır, bu söylenemez. Çünkü ülkenin içinde bulunduğu durumdan söz edilmektedir. Soyut bir konu değil, somut bir konudur. İlk beyitte redif ve uyak vardır. Gördümler kelime halindeki rediftir. Kaşaneler ve viranelerdeki lerler aynı görevdeki eklerdir, rediftir. Anelerle zengin uyak yapılmıştır. Yani ilk beyitte hem redif hem de uyak vardır söylenebilir. Cevabımız D seçeneğidir. Bu dizilerin divan şiirinden farkı aşağıdakilerden hangisidir? Bize verilmiş olan bu dizilerin divan şiirinden farkı konusudur. Tanzimat sanatçıları şiirin içeriğinde yenilik yapmışlardır. Biçim olarak eskiyi sürdürmüşlerdir. Bir gazel gibi uyaklanmıştır. A, A, B, A, C, A, D, A, E, A şeklinde uyak düzeni vardır. Uyaklanışı eskiyle aynıdır. Nazım biçimi gazeldir, eskiyle aynıdır. Nazım birimi beyittir, yine divan şiiriyle aynıdır. Ahenk unsurları redif ve zengin uyak kullanılmıştır. Divan şiiriyle aynıdır. Ancak konuları farklıdır. Çünkü divan şiirinde sosyal konular, toplumsal konular işlenmemiştir. Burada işlenmiştir. Cevabımız C seçeneğidir. Bu dizilerin Ziya Paşa'ya ait olduğunu kaçıncı beyitten çıkarabiliriz? Nazım birimi beyittir. A, A, B, A, C, A şeklinde uyak düzeni vardır. Bize verilen bu dizelerin nazım biçimi gazeldir. Ve gazellerde sanatçının adı yani mahlası son beyitte bulunur. Makta beyitinde bulunur ve burada Ziya ismi geçmektedir. Buradan bu dizelerin Ziya Paşa'ya ait olduğunu anlayabiliriz. Cevabımız 5 numara E seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi divan ve tanzimat şiirinde ortak değildir? Tanzimat sanatçıları şiirin içeriğinde yenilik yapmışlardır. Biçim olarak eskiyi sürdürmüşlerdir. Yani aruz ölçüsünü kullanmışlardır. Dolayısıyla aruz ölçüsünün kullanılması ortaktır. Mahlas kullanmışlardır. Mahlas kullanımı ortaktır. Nazım birimi olarak beyit tercih edilmiştir genellikle. Yani yapı özellikleri ortaktır. Kullandıkları nazım biçimleri de yine eski biçimlerdir. Gazel, şarkı, kaside gibi nazım biçimlerini kullanmışlardır. Kafiye anlayışları da yine ortaktır. Genellikle zengin uyak kullanılmıştır. Ancak kullanılan kavramlar ortak değildir. Çünkü Tanzimat sanatçıları divan şiirinde olmayan kavramlar getirmişlerdir şiire. Adalet, özgürlük, hak, esaret gibi kavramları şiirlerinde sıkça işlemişlerdir. Dolayısıyla kullanılan kavramlar ortak değildir. Cevabımız E seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen görüş adı ayraç içinde verilen şairin şiir görüşünü açıklamamaktadır? Şiir toplumun sorunlarını dillendiren bir araçtır. Evet, Namık Kemal toplumsal sorunları edebi eserlerinde dillendirmiştir. Şiirde de aynı durum söz konusudur. Divan şiiri Türk Edebiyatı'nın en önemli ve asla göz ardı edilemeyecek çizgisini oluşturur. Bu da Muallim Naci'nin sözüdür. Çünkü Muallim Naci eski edebiyatı savunmaktadır. Divan edebiyatı savunucusudur. Aruz ölçüsünü kullanırım ancak konularımı ve şiirimin biçimini divan şairleri gibi seçmek zorunda değilim. Evet, bu da Abdülhamit Tarhan'ın görüşüdür. Çünkü Abdülhamit Tarhan bütün yenilikleri harfiyen şiirinde uygulamıştır. Biçim olarak eskiye bağlı kalmamıştır. Divan şairleri Arap harflerinden yola çıkarak kafiyede şekil benzerliğini önemsemekle hata etmişlerdir. Ben ses benzerliğini yeterli görüyorum. Evet, kulak için kafiye Recaizade Mahmud Ekrem'in görüşüdür. Şiirde biçim ve konudan öte önemli olan söyleyiş güzelliğidir. Bu Ziya Paşa'nın görüşü olamaz. Çünkü Ziya Paşa da toplumsal sorunları şiirinde dile getirmiştir. Dolayısıyla içeriğe önem vermiştir biçimden ziyade. Cevabımız B seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair kimdir? Bosna Hersek Savaşları, 93 Harbi gibi olaylar yazdığı şiirlerin içeriğini ve alışılmamış ses ve söyleyiş yapısını değiştirmiş, divan şiirinin edilgen havasını kırmıştır. Bu şiirlerin en tanınmışları Hürriyet Kasidesi, Vaveyla ve Vatan Şarkısı'dır. Evet, Hürriyet Kasidesi'nin, Vaveyla'nın ve Vatan Şarkısı'nın yazarı Tanzimat 1. dönem sanatçısı Namık Kemal'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nazım birimi beyittir. Evet, iki dizeden oluşan nazım birimlerinden oluşmaktadır. Gazel tarzında uyaklanmıştır. Evet, bu da söylenebilir. A, A, B, A, C, A uyak düzenine sahiptir. Gazel tarzında uyaklanmıştır. Birinci biriminde ek ve kelime redif vardır. Evet, bu da söylenebilir. Sanalar kelime rediftir. Efkanlar ve canlardaki lar da ek rediftir.
Birinci birimde zengin uyak vardır. Evet, redifler atıldıktan sonra efgan ve can sözcükler arasında an sesleriyle zengin kafiye vardır. Burada şapkalı düzeltme işareti almış olan bir harf olduğu için iki harf kabul edilmektedir. Üç harf benzerliği kabul edilerek zengin kafiye diyoruz. Dolayısıyla bu da yine söylenebilir. Batıdan alınan konular işlenmiştir. Yani vatan teması işlenmiştir. Hayır, vatan teması işlenmemiştir. Sevgiliye hitap edilmiştir. Dolayısıyla bu söylenemez. Cevabımız E seçeneğidir. Bu dizelerin divan şiirinden farkı ile ilgili aşağıda verilenlerden hangisi doğrudur? Nazım birimi farklıdır. Hayır, farklı değildir. Nazım birimi olarak beyit kullanılmıştır. Divan şiirinde de genellikle beyit kullanılmaktadır. Kullanılan ölçü farklıdır. Hayır, aruz ölçüsü kullanılmıştır. Farklı değildir. Ele alınan konu farklıdır. Hayır, sevgiliye seslenilmiştir. Soyut bir konu işlenmiştir. Bu da farklı değildir, ortaktır. Nazım türü farklıdır. Hayır, nazım türü de gazeldir. Gazel gibi uyaklanmıştır. Dolayısıyla divan şiirinden farklı değildir. Hiçbir farkı yoktur. Evet, bu doğrudur. Çünkü verilen dizelerin divan şiirinden hiçbir farkı yoktur. Cevabımız B seçeneğidir. Bu dizelerin uyak türü aşağıdakilerden hangisidir? Verdi bana evvela merakı, meydan şu arasının nehakı. Şimdi merakıdaki ı belirtme durum ekidir. Nehakıdaki ı ise iyelik ekidir. Çünkü şu arasının nehakı bir isim tamlamasıdır ve tamlanan da iyelik eki olur. Öncelikle bunlar redif değildir. Uyağın bir parçasıdır. Ve ak seslerinin de yine benzer olduğunu görmekteyiz. Yani bu dizelerde redif yoktur. Akı söz sesleriyle de uyak yapılmıştır. Şapkalı harf olduğu için iki harf kabul edilmektedir. Burada dört harf benzerliği söz konusudur. 3 ve üzeri olunca zengin uyak diyoruz. Yani bu dizelerde zengin uyak vardır. Cevabımız B seçeneğidir. Bu dizelerin divan şiirinden farkı aşağıdakilerden hangisidir? Nazım biçimi farklı değildir. Çünkü nazım biçimi gazeldir. A, A, B, A, C, A şeklinde uyaklanmıştır. Nazım birimi de farklı değildir. Nazım birimi beyittir. Divan şiirinde de nazım birimi olarak beyit kullanıldığına göre farklı değildir. Ölçüleri aynıdır. Her ikisinin de ölçüsü aruz ölçüsüdür. Uyaklanışları da aynıdır. Gazelde olduğu gibi uyaklanmıştır. Ancak içerikleri aynı değildir. İçerikleri farklıdır. Çünkü o güne kadar divan şiirinde kullanılmayan hükümet gibi, esaret gibi sözcükler kullanılmıştır. Burada kanun sözcüğü de var. Bunlar bize içeriğinin divan şiirinden farklı olduğunu göstermektedir. Cevabımız E seçeneğidir.
Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Nazım birimi beyittir. Evet, bu söylenebilir. Çünkü iki dizeden oluşan nazım birimlerinden meydana gelmiştir. Uyak düzenleri A, A, B, A, C, A'dır. Yani birinci beyit kendi arasında uyaklıdır ve gazel tarzında uyaklanmıştır da yine söylenebilir. Burada bendergehte, dirhemü dinar, hünkâr, cebrü zura, bunlar Arapça Farsça kelimelerdir. Yani Arapça Farsça kelimeler kullanılmıştır, söylenebilir. Redif yoktur, bu söylenemez. Çünkü tabidir, kelime redifidir, aynı anlama gelmektedir. Redif vardır. Cevabımız A seçeneğidir. Bu parçada söz edilen şair aşağıdakilerden hangisidir? Şair Tanzimat'tan sonra divan edebiyatına ilk fakat usta bir söyleyişe kavuşmuş şuurlu bir dönüşü temsil etmektedir. Yeni şiirin sadece batıya değil milli örneklere de bağlanmasını istemiştir. Şair Köylü Kızların Şarkısı adlı şiiriyle edebiyatımızın ilk ve şaşılacak kadar yeni olan ahenkli köy şiirini ortaya koymuştur. Bu şiirde köylülerin konuşmaları, yaşayışları ve duygulanışları aruz vezni içinde canlı bir üslupla yansıtılmıştır. Ayrıca Fransız şiirinden başarılı tercümeler de yapmıştır. Şiirlerini Ateşpare, Şerare, Firuzan isimli kitaplarda toplamıştır. Evet, Tanzimat döneminde eski yeni tartışmasının eski tarafının öncü ismi Muallim Naci'den söz edilmektedir. Ateşpare, Şerare ve Firuzan'ı Muallim Naci yazmıştır. Köylü Kızların Şarkısı ise edebiyatımızdaki ilk köy şiiridir. Cevabımız E seçeneğidir.